İyi günler arkadaşlar. İkinci dersimizde karşınızdayım. Bugün appbar kullanımını göreceğiz. Öncelikle appbar nedir bunu tanıyalım. Appbar Windows 8 özelliğiyle gelen, örneğin mesela kısa yol eklemek için açılan bir pencere, burada işte görev çubuğu, sabitle kaldır gibi özellikler. Biz de bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Öncelikle gene ben kod kısmını açıyorum. Burada toolbar kısmından appbar var. Bunu kodla da yazabiliriz veya direkt mesela şuraya taşıyabiliriz. Önce böyle yapalım, sonra kodla yazalım. Gördüğünüz gibi appbar, şurada gördüğünüz gibi XML kodunda appbarımız oluştu. Peki bunu nasıl kullanacağım? Mesela buradan bir renk vereyim. Şuradan bir background rengi vereyim. Background rengini verdim. Sonra bunun içine bir tane buton oluşturayım. Veya hazır nesnede de kullanabilirim. Bunun içine bir tane buton oluşturdum. Butonun click olayına new event handler diyorum. Ve kod kısmına geliyorum. Burada ne yazayım? Application nokta pardon client nokta exit diyorum. Gördüğünüz gibi burada oluştu. Bunu butona da bir tane arka plan rengi vereyim. Şimdi derliyorum. Bakın sağ tık yaptığım zaman gördüğünüz gibi appbarım oluşuyor. Bunun genişliğini, yüksekliğini, nerede olmasını ayarlayabiliriz. Butonuma tıklıyorum. Gördüğünüz gibi projem kapanıyor. Mesela ben bunu üst kısımda da yapabilirim. Boyutunu ayarlayabilirim buradan. Mesela bunun boyutu ne kadarmış? 107. Mesela bunu 80 yapabilirim. Biraz daha aşağı margin kısmını ayarlayabilirim. Appbar'ın kullanımı bu şekilde. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere.